Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Stefan Zweig imzalı Amok Koşucusu. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış olan kitap sol alt köşede de yazdığı üzere 20. baskısını yapmış. Modern Klasikler dizisi 87 olarak işaretlenmiş Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nda. Almanca aslında Nafer Ermiş çevirmiş bu kitabı. Zweig bildiğim bir isimdi. Böyle mesafeli durduğum yazarlardan biridir. Çünkü kitapları piyasada çok satılan yazarlardan biri. Özellikle vefatının 70. yılından sonra telif durumu ortadan kalktığı için, yani 2012'den sonra ülkemizde hemen her yerde, markette, sonrasında kitapçılarda, sokaklarda, her yerde görebileceğiniz şekilde ince, o nedenle de çok da böyle okurluk deneyimi iyi olmayanlara da hitap edebilecek düzeyde kitaplar olduğuna ilişkin bende bir